Ayşe. Nesine aşık olacak dediğin o kızla ben bir kazada tanıştım. Bir köpeğe çarptım. Ayşe o sokak köpeğini kurtarmak için öyle bir mücadele verdi ki ben o mücadelesine, merhametine aşık oldum.
Ben de kendi kendimi idare ediyorum.
Evet, Ayşe'nin senin de dediğin gibi böyle kocaman büyük bir ailesi yok.
Açık öğretim, baristalık, köpek gezdiriciliği, folklor öğretmenliği.
Kimsesiz, gariban, annesi babası yok.
Bir de koroya gidiyorum ama onu kendim için yapıyorum.
Çocukken kaybetmiş onları. Sesin güzel. Ama ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın, ayakları üstünde durmayı başarmış.
Yok, sesim kötü, kalabalıkta kaynasın diye gidiyorum.
Kimseye müdana etmeden tek başına tırnaklarıyla gelmiş bugüne.
Benimki hayatta kalma enerjisi diyelim.
Ben işte Ayşe'nin bu gücüne aşık oldum.
Can yaramı sarmak
Biliyor musun anne? Ben Ayşe'nin o getir götür yaptığı kafede yerleri paspasladım.
Aşk sana
Temizlik yaptım. Temizlik yaparken bile mutluydu. Ben onun bu mutluluğuna aşık oldum.
Sar gülüm çünkü
Dün yoldayız. Araba durdu bir anda. <laughs> Bir de üstüne yağmur yağdı. Ben arabada söyleniyorum. Konaktan birileri gelsin, alsın bizi götürsün falan diyorum. O çıktı. Yağmurun keyfini çıkarmaya başladı. Ben işte onun bu neşesine aşık oldum anne. O güzel gözlerine, merhametine, saflığına, temizliğine aşık oldum.
Parlayan ay kalpte, incinen
En önemlisi de Ferit Sancakzade'yi değil, sadece Ferit'i seviyor oluşuna aşık oldum.
Sana benzer.
Siz ne düşünürseniz düşünün, ne yaşarsanız yaşayın, neye inanırsanız inanın. Ben Ayşe'ye aşığım, o kadar.